Modellerinin incelemelerini, teknik özelliklerini ve öne çıkan yeniliklerini Türkçe'ye çevirerek aktaracağım. İlk olarak elektrikli ve hibrit teknolojiler tarafında önemli adımlar atan marka, ailesini yeni güç aktarma sistemleriyle zenginleştiriyor. Örneğin Toyota bZ modeli artık yaklaşık 235 ile 314 mil menzil sunuyor ve DC hızlı şarj kapasitesiyle 10'dan 80 şarj yaklaşık 30 dakika içerisinde tamamlanabiliyor. İç mekanda da 14 inç dokunmatik ekran, kablosuz şarj ve güncellenmiş bilgilencence sistemi gibi yenilikler sunuluyor. Ardından orta boy sedan segmentinde yer alan Toyota Corolla modeli ise 2.0 litrelik benzinli motorla 169 HP güç üretirken, hibrit versiyonunda 1.8 litrelik 4 silindir ile elektrikli motor birleşimiyle 138 HP seviyesinde bir toplam güç değerine sahip. Yakıt tüketimi açısından benzinli versiyonları şehir, hızlı karışık kullanımda yaklaşık 32, 41, 35 mpg değerlerine sahipken, hibrit modellerde ön veya 4 tekerlekten çekişli seçenekler için EPA değerleri sırasıyla 53, 46, 50 mpg ve 51, 44, 48 mpg olarak verilmiş durumda. Daha sonra öne çıkan SUV modellerine geçelim. Çok satan Toyota RAV4 modelinin yeni jenerasyonu hibrit ve plug-in hibrit versiyonlara odaklanıyor. İngilizce kaynaklara göre hibrit versiyon yaklaşık 236 HP güç üretirken, AWD versiyonunda bu değer artıyor ve plug-in hibrit versiyon yaklaşık 320 HP kapasiteye ulaşıyor. Ayrıca yazılım tarafında da marka kendi Arene platformunu devreye alıyor ve bu model bu yazılım temelli araçlar adımının ilk örneği. İç mekanda büyük ekranlar, gelişmiş bilgilencence sistemi ve üst düzey sürücü yardım sistemleri standart olarak geliyor. Özetle 2026 modeli RAV4 hem elektrik odaklı hem de teknoloji açısından güncelleme almış. Bir başka dikkat çekici model ise Toyota Crown sedanı. Bu model yalnızca hibrit güç aktarma organıyla geliyor, SUV benzeri oturma yüksekliği ve standart 4 tekerlekten çekiş ile birlikte geliyor. Üst düzey donanımı, konforlu kabini ve estetik tasarımıyla farklı bir seçenek sunuyor. Güç olarak baz versiyonunda heyecan verici değişiklik yok gibi görünse de hibrit teknolojisinin yaygınlaşması ve ADD'nin standart hale gelmesi önemli. Teknik özelliklere gelince aracın tüketim değerleri 41 mpg civarında, Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri testlerinde başarılı sonuçlar alınmış.
Büyük sedan kategorisinde farklı bir tarz arayanlara hitap ediyor. İçeride premium donanımlar, büyük multimedya ekranları, donanım olarak da üst düzey ses sistemi ve deri koltuk gibi seçenekler sunuluyor. Sonuç olarak 2026 model yılı için Toyota çok yönlü bir yaklaşım sergiliyor. Lüks sedanlardan kompaktlara, SUV'lardan elektrikli modellere kadar geniş bir seçenek portföyü var. Özellikle hibrit ve elektrikli teknolojide ciddi adımlar atılmış durumda. Internorm olarak bu modelleri değerlendirirken güvenlik donanımlarının da standart hale geldiğini görmek sevindirici. Örneğin koruma sistemleri ve sürücü yardım sistemleri artık birçok modelde standart. Bu da segmentin daha erişilebilir hale gelmesini sağlıyor. Abon.